Bizim Güzin ablalar geldi yine. Geldim, geldim.
Baba selam, biz geldik.
Gerçekten mi? Ne büyük sürpriz.
Sürpriz mi?
Ya kapıyı çalış stilinizden anladım zaten sizin geldiğiniz Cemcim. Vallahi bu menteşelerden bir gün seni bağlayacağım bu kapıya, göreceksin gününü.
Ne?
Tamam tamam, hadi geç içeri.
Baba bu arada yani canımız sıkılırsa diye çekirdek getirdin, onu çıtlatırız diye.
Tebrik ederim Cemcim.
Abicim ben de sana bir tomurcuk çayı getirdim ki bu akşam sana öyle bir çay demleyeceğim ki abicim bütün apartmanın aklını alacağım, bak görürsün.
Seni de tebrik ederim Avni'cim. Seni de tebrik ederim.
Teşekkür ederim abicim.
Geç, geç. Evet sıradaki.
Memoli abi ben de Monopoly takımını getirdim. Çekirdek çıtlatırken oynarız diye yani.
Allah senin de iyiliğini versin Rambo'cum. Buyur. Haydi bakalım, gösteri başlıyor. Kimse kalmasın. Ki...
Merhaba Memoli. Kusura bakma geciktim biraz.
Yok şef, merak etme, daha perde açılmadı.
Perde mi?
Yani içerisi Hisseli Harikalar Kumpanyası'na döndü onun için.
<laughs> Ee, bana bak, Rambo getirmiş mi Monopoly takımlarını ha?
Getirdi şef, getirdi.
Bak bu sefer kasa ben olacağım ona göre.
Tamam merak etme şef.
Tamam. Şey, çekirdeksiz üzüm getirdim. Oynarken yeriz bir yandan ha.
Tamam peki.
Selam çocuklar.
Hoş geldiniz başkomiserim.
Haydi perdemiz açılıyor. Perdemiz açılıyor. Kimse kalmasın dışarıda. Kimse kalmasın.
Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim. Şu çaydanlığa bak. Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim.
Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Özellikle başkomiserim, siz de teşrif ettiniz.
Ya Memoli, e, Belgin Hanım evde midir acaba? E, evdeyse şu üzümlerden bir salkım götürelim yukarı diyorum. Yani kokmasın kadına diye.
<laughs> Ya başkomiserim üzüm hiç kokar mı ya?
Bana bak Rambo, sen bir gün polis olur çıkarsın karşıma elbette.
Başkomiserim haklı Memoli abi. Üzümün kokusu yukarı kadar çıkabilir canım. Aa, sonra bir miktar üzüm Belgin ablaya götürmezsek Allah korusun kadının canı çekip bir yeri şişebilir ya.
Ama... <laughs> Ne?
Ne biçim konuşuyorsun sen ha? Ne biçim konuşuyorsun?
Ya şef, Avni, Rambo, Cem, ne iyi ediyorsunuz da böyle her gece geliyorsunuz?
Ah benim canım abim.
Burada beni yalnız bırakmıyorsunuz.
Ah benim abim.
Böyle oyunlarınızla, çaylarınızla, çekirdeklerle, üzümlerle böyle Beni, bana arkadaşlık edip beni mesut ve bahtiyar ediyorsunuz.
Canım.
Ama arkadaşlar ne olur bana artık deli muamelesi yapmayın. Gerçekten ben düzeldim. İyiyim ben ya. Şef ne olur ya.
Tamam abicim.
İyiyim ben.
Tabii abi tabii.
İyiyim.
Tabii
Yok abicim.
İyiyim,
Yok yok
canım tabii tabii.
iyiyim,
Geçti baba, geçti
yok abicim.
iyiyim ya.
geçti
Yok
Sakin ol sakin
geçti.
yok.
ol Memoli abi.
Tamam.
Tamam abicim tamam.
Baba sakin ol,
Ne olur.
Abi abi hala bir parça asabiyet belirtileri var.
sakin ol. Var var. <laughs> Tamam.
Biz en iyisi yarın akşam da buraya gelelim.
Tabii tabii.
Avni.
Bence.
Avni bak vallahi o kafanı sokarım çaydanlığın içine tomurcuk çay olursun ha.
Ta- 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 Tamam abicim. Ben demedim mi size?
Sokar ha.
Şimdi söylemedim mi? Hala biraz asabiyet belirtileri var mı Memoli abi?
E kim eksik ya?
Ben değilim.
Ben de buradayım canım.
Hepimiz tamamız.
Allah, Derya gelmiş olmasın keşke inşallah.
Yo, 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 bu kesin Belgin Hanım, kesin Belgin. E, ben dedim size pencereden yukarı kokusu gider diye. <laughs> Ya.
Tabii canım başkomiserim haklı canım Allah Allah ya. Doğru tabii canım.
Bütün Güzin abla takım burada, Şefaklı Belgin abla geldi herhalde ya.
Selamun aleyküm Memoli.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.